X ikiden büyük bir tam sayı olmak üzere Ali üç x artı beş, kardeş iki x eksi beş, abla dört x artı on beş. Yukarıdaki tabloda bu üç kişinin x türünden yaşları gösterilmiştir. Buna göre Ali, kardeşi ve ablasının doğum yılları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani burada nasıl bir şey yapabiliriz? Hemen bakalım. Mesela Ali ile kardeşi arasındaki yaş farkı üç x artı beşten iki x eksi beşi çıkartırsak ne olacaktır? X artı on. Ali ile ablası arasındaki yaş farkı o da x artı on. Yani ne olacaktır? Sırasıyla kimin istiyor? Ali kardeşi ve ablasını. Ali ile kardeşinin yaş yılları arasındaki fark ile Ali ile ablasının yaş yılları, yılları arasındaki fark, yani doğum yılları arasındaki fark eşit olacak. Burası sekiz ama burası on iki olmaz. Bu kısım dokuz, bu kısım yedi, C de elendi. Şuradan bir yedi geldi, buradan iki geldi, o da olamayacak. Buradan bir on bir var. Burası on yine olamayacak. E şıkkına bakalım. Burası on üç sene, bin dokuz yüz doksan üç ile seksen arasında da on üç sene var. O halde cevabımız E şıkkı, bu yıllar olabilir. Bu üç kardeşin doğum yılları.